Selam canlar. Daha önceden sevgili ruhani aileme söz verdiğim üzere bugün ruh eşi olduğunu düşündüğün kişi senin için de aynı duygular içerisinde mi? Ona bakacağız. Canlar, bazen ruh eşi dediğimiz kişinin ruh eşimizi bulduğumuz dakika öncelikle bizim yüzümüzü güldürmek zorunda olmadığının gerçeğini bir bilelim. Ruh eşi dendiğinde ruhunun diğer eşini bulmak dediğimizde bizler zannediyoruz ki her şey süt liman olacak, her şey mükemmel olacak. Ruh eşi hayatıma girdi ve bundan sonra daha ne isterim? Canlar, öncelikle öyle olmadığını bir iletmek isterim. Bunu başka bir videoda uzun uzun konuşuruz ama çok kısa altını geçmem gerekirse öncelikle bir adet ruh eşi dünyada bulunmamaktadır. Kimi ruh eşimiz yüzümüzü gerçekten güldürürken, kimi ruh eşimiz çektirebiliyor da. Kimi ruh eşimizi gerçekten bulacakken, kimi ruh eşimizi gerçekten bulamayabiliriz. O yüzden lütfen bir başka videoda anlatacağım yine bir konu bu aslında. Hayırlısını tek tek Yaradan'dan dile getirerek isteyin. Ruh eşimi bir an önce bulayım Allah'ım yapmayın. Ruh eşiniz sizin istediğiniz gibi ise, size iyi gelecekse, siz ona iyi gelecekseniz lütfen ruh eşinizi bulmayı niyet edin. Bence. Nacizane fikrim. Benim takipçilerim çok iyi bilirler ki hayırlısı neyse o olsun kelimesinde hata vardır. Neye göre, kime göre hayırlı değişir. Yine diyorum, bunu bir başka videoda hayırlısı neysenin yanlışı nedir, eksiği nedir daha doğrusu bunu konuşacağız. Ama bu videonun da başında madem böyle ruh eşi çok istiyoruz ya da ruh eşi olduğunu düşündüğümüz kişi şu an ele alacağımız konu. Sadece hayırlısı neyse o olsun diye değil de istediğiniz konuyu uzun uzun Yaradan'a söyleyerek bu şekilde ruh eşim ise hayırlısı olsun benim için demek gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü canlar bazen hayırlısı neyse o olsun dediğimizde, yani ruh eşi konusunda şu an konumuz o, hayırlısı neyse o olsun ya dediğimizde senin için hayır olan karşı taraf için şer, karşı taraf için hayır olan senin için şer olabilir. O yüzden milyonlarca sperm arasından dünyaya bizi getiren Yaradan'a tek tek ne istiyorsanız söyleyin. Onu hayırlı ise size vermesini söyleyin. Bu zaman olunca böyle daha doğru bir ilerleyiş olacaktır. Neyse, burayı çok uzatmadan ben ruh eşi olduğunu düşündüğünüz canlar gerçekten ruh eşiniz mi diye Klasiklerde ve Çözüm Sende Soru Bankası'nda ve Eril Dişil Işık kartlarında bu soruya cevap bulmaya niyet ettim. Şimdi ruh eşi olduğunuzu düşündüğünüz kişi gerçekten ruh eşiniz mi? Ruh eşi olduğunu düşündüğünüz kişi ile gerçekten bir şeyler olur mu olmaz mı? Bunu ele almak istiyorum. Öncelikle ruh eşi olduğunu düşündüğünüz gerçek kişi mi? Ve bununla bir şeyler olur mu olmaz mı? Yine diyorum, başta dediğim gibi gerçek kişi olabilir. Ama onunla olacak anlamına gelmeyebilir. Gerçek kişi olabilir ama yüzünüze gülecek, yüzünüzü güldürecek anlamına gelmeyebilir. Öncelikle ruh eşi olduğunu düşündüğünüz kişi gerçekten ruh eşiniz miymiş bakalım. Ruh eşi olduğunuzu düşündüğünüz kişinin ruh eşi olma ihtimali yüksekmiş. İhtimaller doğrultusunda baktığımızdaki her kainat, her bakım, her tarot okuması yüksek ihtimaller doğrultusunda <laughs> olduğunun altını çizmek zorundayız. Şimdi canlar, senin ruh eşi olduğunu düşündüğün kişi evet aynı şekilde senin için de ruh eşi olduğunu düşünüyor olduğunu söylüyor. Yalnız burada ruh eşi olduğunu düşündüğünüzden ziyade harekete geçmekten ziyade düşünce kısmında kalmış olduğunuzu söylüyor. Ona karşı çok duygulusun, o sana çok karşı duygulu ama bunu bir türlü adam akıllı dile getiremeyen canlar olduğunu söylüyor bu ruh eşliliğinde. Büyük ihtimalle hayatındaki kişilerdense tam olarak hayatında daha olmamış, hayatına tam olarak girememiş ya da ayrılmış ilişkilerde ruh eşi olduğunu daha fazla düşünen canlar var bu videoyu şu an izleyen. Videoyu ne zaman açarsanız o zaman cevap olarak kabul edebilirsiniz. Asla hiçbir bakımında zaman sınırlaması yoktur. Bugün ya da bir yıl sonra ya da bir ay sonra büyük ihtimalle bu videoyu izleyen canların çoğunlukla hayatındaki kişi değil de aklındaki ya da geçmişindeki kişinin ruh eşi olduğunu düşünüyor olduğu durum söz konusu olduğunu söylüyor. Ve buna da evet doğrudur diyor bize. Ama şöyle bir şey var. Neden hayatında Olmayan olduğunu söylemek zorunda kaldım. Anlaşmamız zor olsa da birbirinizi seviyor olduğunuzun gerçeği var. Şimdi adam ya hayatınızda ya geçmişinizde ama anlaşamıyorsunuz. <coughs> Anlaşamıyor olmanız da sevginize, birbirinizi sevmenize engel olmamış ama diyor. Güzel. Demin de dediğim gibi zaten yani funda ışık kartları maalesef yanlarında konuşulduğunda duyuyorlar. Direkt böyle illa ruh eşi olduğunu düşündüğün adam senin yüzünü güldürecek anlamına gelmez dediğim için doğal olarak anlaşması zor olsa da seviyorum seni kartını zaten çekmiş olmamıza hiçbir canımı şaşırmamış <laughs> olduğunu düşünüyorum. Ve üstün güçler var. Yani üstün güçlerdeki kastı işte hayatında çok olmayan ya da düşünce olarak ruh eşi olduğunu düşünen canlar var. Belki adam hayatında, belki kadın hayatında ama bunu söyleyememiş olan canlar daha fazla diyor. Ama kartımız bize ne dedi üstün güçler olarak, yani hissettiğin konuda haklısın diyor. Şükür Allah'ıma. İnşallah da güzel sonuçlar elde edin. Burada ruh eşi ne, yani ruh eşimiz mi düşündüğümüz kişiye sorusuyla ruh eşi olduğunu düşündüğümüz ya da ruh eşi olan kişiden hayır gelir mi, yüzümüze güler mi, ne oluruz peki bu adamla? Şimdi şunu söyleyeyim, bu adam ya evli ya sen evlisin. İşte yani maalesef ki zaten ruh eşin ama yüzünü güldürmeyecek ya da doğru adamı buldun anlamına gelmiyorum. İşte burada bir kez daha yinelemiş olayım. Çünkü canlar çok yanlış. Kimse de altını çizmiyor. Ruh eşi, ruh eşi, ikiz alev, ikiz alev herkesin ağzında ama kimse demiyor ki bu adam seni süründürecek ya da bu kadın seni süründürecek. Öyle bir gerçek saklanıyor ki o yüzden bu ruh eşi durumu da hiç ilgimi çekmiyor açıkçası. Çünkü niye ilgimi çekmiyor? Her bilgi eksik ya da yanlış. Allah'a şükür. Burada ne dedi? Evet ruh eşin ama ya sen evlisin ya o evli. Evliliğin dışında ya senin ya onun başka bir kapısı var. Geçmişte de kalmış olabilir. Bitirmiş de olabilirsiniz. Ama hala ilişkinizi etkile. Üçüncü şahıs demiyorum. Ama üçüncü ruh, üçüncü kapı bu ilişkiyi etkileyen mevcut demek zorundayım. Kesinlikle ama kesinlikle bir ay enerjisi, bir karanlık enerji durumu söz konusu bu ilişkide. Ama sen onsuz yapamazsın, o da sensiz yapamaz.
Şimdi sonuç olarak bu ilişkide bu ilişkiyi aldık ve mükemmel hale getirdik mi diye sorduğumuzda mükemmel hale getiremiyoruz maalesef şu an. Ama bu ilişkide işte niye mükemmel hale getiremiyoruz? Ya senin hayatındaki ya karşı tarafın hayatındaki ya da geçmişinizden kaynaklı getiremiyoruz. Ama sensiz de yapamıyorum durumu söz konusu. Ya ondan vazgeçemiyorum, o beni bırakmıyor. Sen ondan vazgeçemiyorsun, o seni bırakmıyor. Bitti ya da işte arkandan sırtında yükü vesaire, her neyse bu durum. Daha iyi biliyorsunuz. Ama onsuz da yapamıyor olduğunuzu söylüyor. İyi bari. En azından sevginiz karşılık buluyormuş. Dile getirenler ve dile getiremeyen iki grup şeklinde güzel canlarım. Şuna bakmak istiyorum. Şimdi bu adam ruh eşim mi dedik? Evet, doğru hissediyorsun. Bu adamla bir şeyler olur mu dedik? Bir tek sen olsaydın olurdu ama şu an için beklemek zorundasın demedi bu arada. Ay bütün danışmanlıklarda da her gittiğinizde parayla bile gittiğimizde danışmana bekle yahu bekle bekle de sabır taşı çatlayacak yani. Bekle demiyor. Şunu direkt söyledi. İyi ki varsın. Ama bir şeylerden şu an vazgeçemem. Bu süreçte bu şekilde istersen seninleyim. İstemezsen tamamen sen bilirsin. Çünkü neden tamamen sen bilirsin demek zorundayız? Ay enerjisi güneşe doğacak. Ay batamaz, sadece ayda kalamayız. Ay güneşe doğacak. Onunla o güneşi seçersin. Beklersin ama bekleme demiyor. Ya da gidersin ayını güneşe doğurursun. Bu ay doğar arkadaşım. Onunla ya da onsuz. Ama ne vardı? İyi ki varsın durumumuz karşılık buluyordu. Şimdi peki şunu istiyorum. Bu ruh eşi olduğunu düşündüğümüz kişiler. Okey de. Peki ben ruh eşiyle ilgili bugüne kadar hiçbir şey bulmadım, görmedim, yolunda gitmedi. Ben ruh eşimi bulabilecek miyim? Nerede arayayım? Bu adam nerede? Bu kadın nerede? Herkesin bir ruh eşi var ağzında. Benimki nerede? Ah ah, yine diyorum lütfen diğer videoda konuşacağız bunu ama adam akıllı isteyin canlar. Hayırlısı neyse olsun şeklinde sakın değil. Lütfen dualarınıza dikkat edin. Yanında konuşmamak gerekiyor bu kartların diyorum. Kartı elime almışım dikkat edin derken hepiniz gördünüz Allah'tan seçerken söyledim ve dua kartını verdi. Neyse susuyorum. Gerçekten Funda Işık kartının yanında dedikodu yaptığınız dakika sizin <laughs> cevabınız önünüze düşer. O yüzden çok dedikodu yapmayın Funda Işık kart sahipleri. Enerjiyle çalışıyor çoğunuz biliyorsunuz. Ne diyordum? Peki ben ruh eşimi bulacak mıyım? İşte tamam anladık. Kimi süründürüyor, kimi güldürüyor, kimi yüzümüze gülüyor, kiminin yüzümüze gülmüyor. Ama iyi ya da kötü. Herkesin ağzında bir ruh eşi var. İyi ya da kötü ben bulabileceğim mi bu adamı, bu kadını?
Canlar şu an bul ya da bulma, yani bulmayacaksın demiyor ama şu an için baktığımızda bununla ilgili savaşma diyor. Yani ruh eşim nerede diye yapma. Bu adam benim ruh eşim mi, bu kadın benim ruh eşim mi? Ben de ruh eşimi bulacak mıyım deme. Doğru dua et lütfen. Demin ne dedik? Ben de ruh eşimi bulayım. Canlar bunu da yine başka bir videoda konuşacağız. Kaderimiz yazılı mı yoksa biz mi kaderimizi belirliyoruz diye. Ama şurada dokunacağım, bu gelmişken buna da dokunmak zorundayım. Allah'ım ben de ruh eşimi bulayım. Yahu buldun da adam seni güldürmeyecekse karşına çıkmış ruh eşini ne yapacaksın sen? Kurban olduğum ne olur düzgün dua et. Bak burada bile eli şöyle duran bir adam var. Burada bile dua var yani. Ve burada zaten pat diye önümüze çıktı. Allah'ım benim için beni mutlu edecek, yüzüme her koşulda gülecek ve benim de onun her koşulda yüzünü güldüreceğim adam, kadın ruh eşim olabilecekse hayatıma girsin deyin. Lütfen canlar. Biz bir kolektif aileyiz. Kolektifin dışında benim bir ruhani ailem var, görevli olduğum, başlarında durmam gereken. Onlar da şu an videoyu izleyenin çoğunluğu. Ne olur güzel dualar edin. Ne olur yüzünüz gülsün. Ben bu danışmanlığı ya da diğer seansları parayla yaptığımda mutlu olmuyorum. Çünkü mutsuzsunuz. İhtiyacınız var. Ben mutlu olduğunuzda, mutlulukla birlikte seans yaptığımızda mutlu oluyorum. Ne olur güzel dualar edin, kurban olduklarım. Ve son kart. <laughs> Yanında konuşmayın dedim o kadar size. <laughs> Çünkü niye siz de konuşuyorsunuz şu an benimle? Sizi de duyuyorlar. Kolektife programlanmış hepsi. Seni bekleyeceğim diyor canlar. Zaten bir yerlerde ruh eşi vardı. Güzel dua et ama lütfen güzel dua et demişti. Hayırlısı neyse olsun lütfen sakın ha bu yanlış hataya düşme. Atalarımızdan gelen, dadılarımızdan gelen en yanlış biçim dua. Dua yanlış değil de dile getirme biçiminde hata var. Bunu yapma dedik demin. Ve seni bekleyeceğim diyor. Bekleyen derviş sabır ile olursa muradına erermiş diyoruz. Allah'ımın izni ile ruh eşi olmayan canları da duaları doğrultusunda en doğrusu, en güzeli, en hayırlı zamanda bulacakmış inşallah. Hadi hayırlısı. Başka bir videoda, başka bir konuda İnşallah buluşacağız. Allah'a emanet olun. Beklemede kalın. Takipte kalın mı derler ona? Her neyse bunun adı. O pozisyonda o şekilde kalın işte diyeyim size canlar. Hepinizin güzel gönlünden, güzel yüreğinden öpüyorum.
Rabbim buradan ne istiyorsanız versin diye de her gece kolektifim, ruhani ailem bir ışık işçisi olmaya çalışan Funda Işık olarak, süpürge sapı olarak Funda sizi temizleyip ışık olarak sizi aydınlatmaya çalışarak her gece lütfen duamda olduğunuzu da sakın unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.